Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Fenomen Yayınları sekizinci sınıf Matematik Orijin kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Çarpanlar ve katlar konusundaydık. Bugünkü konumuz en büyük ortak bölen EBOB arkadaşlar. Konumuzu büyütelim. Bir doğal sayının çarpanları aynı zamanda bölenleridir. EBOB iki veya daha fazla sayının ortak çarpanlarından en büyük olanını ifade eder. Mesela yirminin çarpanları arkadaşlar bir, iki, dört, beş, on, yirmidir. otuzun çarpanları bir, iki, üç, beş, altı, on, on beş, otuzdur. Burada ortak olanlar zaten yuvarlak içerisine alınmış. Burada ortak olanın en büyüğü hangisi arkadaşlar? ondur. Peki biz bunu arkadaşlar asal çarpan algoritması yöntemiyle nasıl bulacağız? yirmi ve otuzu yazdım. Buraya çizgimi çektim. Asal çarpanlarını ayırıyorum. yirmi ve otuz. Her ikisi de ikiye bölünür mü? Evet bölünür. Burası on oldu, burası on beş oldu. Burada arkadaşlar eğer iki her ikisini de böldüyse buna bir işaret koyun. Sonra on ikiye bölünüyor, on beş bölünmüyor ama ben yine ikiye böleceğim. ikiye böldüm, burası beş oldu. Burası bölünmediği için aynen aşağıya indim. Artık ikiye bölünen kalmadı. üçe geçtim. üçe bölünen var elimde. Burası bölünmez, burası bölündü. Bakın arkadaşlar artık beşe bölünene geçiyorum. beşe her ikisi de bölündüğü için buraya işaret attım. Yani yapmam gereken şey şu. Asal çarpan algoritmasını ortak bir şekilde başlatıyorum. Eğer her iki sayı da bölünüyorsa o sayıyı yıldız veya bir işaret atıyorum. En sonunda işaretli olan sayıları çarpıyorum. Buradan ben EBOB'larını on olarak bulmuş oluyorum. Şöyle büyütelim. Aşağıdaki sayıların ortak bölenlerini ve en büyük olanlarını bulunuz demiş. Ortak bölen dediği için arkadaşlar şöyle başlayalım. bir çarpı yirmi, iki çarpı on, dört çarpı beş. bir çarpı yirmi beş, beş çarpı beş. Kırmızıyla arkadaşlar ortak bölenlerini yazacağım. bir var, beş var. Buradan en büyük olan beş olarak geldi. on beş, bir çarpı on beş, üç çarpı beştir. otuz, bir çarpı otuz, iki çarpı on beş, üç çarpı on, beş çarpı altıdır. Kırmızıyla yine ortak olanları yazalım. bir var, üç var, beş var, on beş var. Buradan en büyük olanın on beş olduğunu görüyorum.
kırka geldim. bir çarpı kırk, iki çarpı yirmi, üçe bölünmez dört çarpı on, beş çarpı sekizdir. altmışa geldim. bir çarpı altmış, iki çarpı otuz, üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, beş çarpı on iki, altı çarpı ondur arkadaşlar. Kırmızıyla ortak olanları yazıyorum. bir, iki, dört, beş, on, yirmi ortaktır. En büyük ortak çarpan veya ortak bölen yirmi olarak gelir. on sekize geldim. bir çarpı on sekiz, iki çarpı dokuz, üç çarpı altıdır. yirmi beşe geldim. bir çarpı yirmi beş, beş çarpı beştir. Ortak olanları yazalım. bir var. Zaten bir tane olduğu için en büyüğü de bir olmuş oldu. otuz altı metre ve kırk sekiz metre uzunluğunda iki tahta çubuk eşit uzunlukta parçalara ayrılmak isteniyor. Çubuklar ayrı ayrı kesildiğine ve her bir çubuğun uzunluğu üç ile altı metre arasında olduğu bilindiğine göre toplamda kaç kesim yapılmıştır? O zaman kırk sekizi ve otuz altıyı çarpanlarına ayıracağım. bir çarpı kırk sekiz, iki çarpı yirmi dört, üç çarpı on altı, dört çarpı on iki, altı çarpı sekizdir. otuz altıya geldim. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, altı çarpı altıdır. Ortak olanları mavi ile belirleyeceğim arkadaşlar. Şu yan tarafa yazalım. bir, iki, üç, dört, altı, on iki, başka da yok. üç ile altı aralığında olan arkadaşlar dört var. O zaman her bir parçanın dört metre olması gerektiğini buldum. Peki kırk sekizi dörde böldüğümde kaç parça yapar? on iki parça. Peki arkadaşlar on iki parça elde edebilmem için benim kaç kesim yapmam lazım? on bir kesim. Bir eksiği olur her zaman. Parça sayısının bir eksiği kesim sayısını verir. otuz altıyı dörde böldüm. Kaç parça yaptı? dokuz parça. dokuzun arkadaşlar bir eksiği bana kesim sayısını verecek sekiz kesim. O zaman arkadaşlar burayı on bir, burayı sekiz, on bir artı sekizden cevabımın on dokuz olduğunu bulurum.
Asal çarpan algoritması yöntemiyle EBOB ve diğer ortak bölenlerin bulunması. Zaten arkadaşlar bir önceki sayfada bize verilen örnektekileri asal çarpan algoritması ile yapmıştık. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. ikiden başlıyoruz. Asal sayıları tek tek deniyoruz. Mesela iki her ikisini de böldüğü için yanına işaret bırakmış. Yine iki her ikisini de böldüğü için işaret bırakmış. Bu defa ikiye geldim. dokuz değişmedi ama on iki bölündü. Buraya işaret koymuyoruz. Yine buraya da işaret koymadık. üç her ikisini de böldüğü için işaret koyuyoruz gibi arkadaşlar. Yani ortak bölen varsa onları işaret buluyoruz, koyuyoruz. En sonda E B O B'u bulmak için işaretli olan sayıları çarpıyoruz. E B O B bulunduktan sonra diğer ortak bölenleri bulmak için E B O B'un bölenlerine bakarız demiş. Yani otuz altı ve kırk sekiz ayrı ayrı çarpanlarını ayırıyorum. on iki. on ikinin arkadaşlar ortak bölenleri zaten on ikinin bölenleri ne? bir, iki, üç, dört, altı, on ikidir. Buradan arkadaşlar diğer ortak bölenlerini bulmuş olduk. Şimdi şöyle başlayalım. Kalemimi birazcık küçültmek istiyorum. İlk önce iki ile başladım. yüzü ikiye böldüm elli, yüz elliyi ikiye böldüm yetmiş beş. E, her ikisi de bölündüğü için işaretimi koydum. ikiye böldüm yirmi beş, burası bölünmez, işaret koymuyorum. üçe böldüm, burası bölünmez, burası yirmi beş oldu. beşe böldüm, burası beş oldu, burası beş oldu, işaret konur. beşe böldüm, burası bir oldu, burası bir oldu, her ikisi de bölündüğü için işareti koydum. O zaman çarpıyorum. iki çarpı beş çarpı beşten cevabım ellidir. Şimdi B seçeneğime geldim. ikiye böldüm. Burası bölündü, burası bölünmedi, işaret koymuyorum. üçe böldüm. Burası bölündü, burası bölün, pardon, burası bölünmedi, burası bölündü. İşaret koymuyorum. beşe böldüm. Her ikisi bölündüğü için işaret koydum. beşe böldüm. Her ikisi bölündüğü için işaret koydum. E o zaman beş çarpı beşten birazcık büyütelim kalemimizi. E B O B'umuzu yirmi beş olarak buluruz. C seçeneğine geldim. ikiye böldüm. Her ikisi bölündü. İşaretimi koydum. ikiye bölün, böldüm. Her ikisi bölündü. İşaretimi koydum. ikiye bölündüm. Böldüm. Bu bölündü. Bu bölünmez arkadaşlar. İşaret koymuyorum. üçe böldüm. Bu bölündü. Bu da bölündü. İşaret koydum. üçe böldüm. Sadece bu kalmıştı. O zaman işaret koyduklarımı yazıp çarpacağım.
Ben arkadaşlar buradan cevabımı on iki olarak buldum. Mor kalemimize geçelim. ikiye böldüm. Burası yirmi dört, burası otuz altı oldu. Her ikisi bölündü, işaret koyduk. ikiye böldüm. Burası on iki, burası on sekiz oldu. Her ikisi bölündü, işaret koyduk. ikiye böldüm. Burası altı, burası dokuz oldu. Her ikisi bölündü, işaret koydum. ikiye böldüm. Burası bölünür, burası bölünmez, işaret koymuyorum. üçe böldüm. Burası bölündü, burası bölündü, işaret koydum. üçe böldüm bir. O zaman işaret koyduklarımı yazıp çarpıyorum. Buradan cevabım yirmi dört olarak gelir arkadaşlar. Turuncu rengimize geçtik. ikiye böldüm. Burası on iki oldu. Burası yirmi bir oldu. Her ikisi bölündü, işaret koydum. ikiye böldüm. Burası altı oldu. Burası bölünmez. ikiye böldüm. Burası üç oldu. Burası bölünmez. Artık üçe geçiyorum. üçe böldüm. Burası bölündü. Burası da bölündü. Her ikisi bölündüğü için işaret koydum. yedi, yediye böldüm. bir bitti. İşaret koyduklarımı çarpıyorum. E B O B'ları altı olarak gelmiş oldu. Son olarak buradan başlayalım. ikiye böldüm arkadaşlar. Burası on iki olur. Burası bölünmez. ikiye böldüm arkadaşlar. Burası altı oldu. Burası bölünmez. ikiye böldüm. Burası üç oldu. Burası bölünmez. üçe geçtim. Burası bir oldu. Burası bölünmez. beşe geçtim. Burası beş oldu. Burası beş oldu. beşe böldüm. bir kaldı. Dikkat ederseniz hiçbirine işaret atamadım. Bir önceki konuya gittiğimizde arkadaşlar, eğer ortak bölenleri yoksa biz buna ne diyorduk? Yani bir dışında başka ortak bölenleri yoksa ne diyorduk? Aralarında asal. O zaman ben burada şöyle bir yorum yapacağım. Eğer iki sayı aralarında asalsa bir tane ortak böleni vardı. O da birdi. O zaman iki sayı aralarında asalsa E B O B'ları da birdir. Çünkü bir dışında başka ortak böleni yoktur. Burada arkadaşlar on beş ve otuzun E B O B'unun nasıl bulunduğunu göstermiş. İkinci etkinliğimiz ile devam edelim. Aşağıda verilen sayılı iki, sayı ikililerin E B O B'larını zihinden bulmaya çalışalım demiş. otuz ve kırk. Bakın arkadaşlar buraların her ikisi de onun katı olduğu için bunun en büyük ortak böleni ondur. yirmi dört ve otuz altı. Burası da on ikinin katı, burası da on ikinin katı. O zaman en büyük ortak bölen on ikidir. yirmi beş ve elli. Bu da yirmi beşin katı, bu da yirmi beşin katı. O zaman en büyük ortak bölen yirmi beştir. yüz ve bin.
Dikkat ederseniz bin zaten yüzün katı. Her ikisi de yüze tam bölünüyor. O zaman bunların EBOB'ları da yüzdür. A bölü B bir bölü üçmüş arkadaşlar. Yani ben şöyle diyeceğim. A'ya K dersem B bunun üç katı olacak. K ile üç K'nın EBOB'u beşmiş. Bakın burada şunu söyleyeceğim. Eğer size verilen sayılardan biri birinin katıysa, mesela burada bu sayı bunun üç katı. Bu sayı bunun üç katıysa arkadaşlar bunların en büyük ortak böleni küçük sayı olacak. Yani şöyle bir örnek vermek istiyorum. on ile yirmi. E bu bunun iki katı. O zaman burada EBOB arkadaşlar küçük sayının kendisidir. Yani ondur. Mesela yirmi beş ile elli. Bu bunun iki katı. O zaman buradan EBOB küçük sayının kendisi gelir, yani yirmi beş. Buraya geldim. K'ya üç K. Buradan şöyle yapabiliriz. Bakın asal çarpan algoritmasıyla gösterelim. K'nın ne olduğunu bilmiyorum. Buradan üçten başlıyorum. Burası bölünmedi. Burası K'ya düştü. Ben burayı K'ya bölersem burası da bölünür, burası da bölünür. K her ikisini böldüğü için buraya işaret koydum. Burada zaten benim bölmem bitti. O zaman ben buradan EBOB'larının K olduğunu, yani küçük sayının kendisi olduğunu buldum. E, EBOB'unu bana beş olarak vermiş. K değerim beşmiş. B'yi istiyor. B'ye üç K dedim. üç çarpı beşten on beştir. Aşağıda verilen sayı ikililerinin EBOB'larını zihinden bulmaya çalışalım demiş. Bakın altmış yirminin katı. O zaman arkadaşlar katıysa EBOB'ları küçük olan sayı oluyordu, yani yirmi. iki yüz yüzün katı. O zaman EBOB'ları küçük olan sayı oluyordu yüz. beş birin katı. O zaman EBOB'ları küçük olan sayı oluyor bir. bin beşin katı. O zaman EBOB'ları küçük olan sayı olur beş. iki K K'nın katı, EBOB'ları küçük olan sayı. altı x üç x'in iki katı. O zaman EBOB'ları küçük olan sayı. kırk beş on beşin katı. O zaman EBOB'ları küçük olan sayı. Bakın iki x artı iki bunun iki katıdır. O zaman EBOB'ları küçük olan sayıdır deriz.
Yine burada arkadaşlar E B O B'ların e, nasıl bulunduğunu göstermiş. Beşinci soruyla devam edelim. Yanda verilen A ve B sayılarının algoritması modellenmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Burada şuna dikkat edeceğim arkadaşlar. Geriye doğru gideceğim. Mesela L'yi on bire bölmüşüm, bir gelmiş. O zaman benim L değerim on birdir. Bakın L burada değişmemiş. O zaman buraya da L yerine on bir yazabilirim. Buraya geldiğim zaman arkadaşlar K'yı yediye bölmüşüm, bir gelmiş. K değerim yedidir. E, K burada da değişmedi. H'yi beşe bölmüşüm, on bir gelmiş. O zaman H değerim on bir çarpı beşten elli beştir. G'yi beşe bölmüşüm, elli beş gelmiş. O zaman arkadaşlar elli beş ile beşi çarptığım zaman iki yüz elli, iki yüz yetmiş beş yapar. F'yi beşe bölmüşüm, yedi gelmiş. F değerim otuz beştir. Burada da otuz beş olacak. E'yi ikiye bölmüşüm, otuz beş gelmiş. E değerim yetmiştir. Ee, şöyle C'yi de bulalım. C'yi arkadaşlar üçe bölmüşüm, iki yüz yetmiş beş geldi. O zaman C değerim iki yüz yetmiş beş çarpı üçtür. Burada yüz altmış beş demiş. yüz altmış beşten büyük bir sayı. Dolayısıyla yanlış olan B seçeneğinde. Peki diğer seçenekleri nasıl bulacağız? Zaten F'yi otuz beş olarak bulduk. Diğer seçenekleri şöyle bulacağız arkadaşlar. İlk önce bir D seçeneğine bakalım. D sayısı E'nin iki katıdır. Bakın ne yapmışım ben? D'yi ikiye bölmüşüm, E gelmiş. O zaman yetmiş ile ikiyi çarptım, yüz kırk. Evet, yüz kırk yetmişin iki katıdır. Bunu da buldum. A ile B'nin en büyük ortak bölenine bakacağım. Burada arkadaşlar harfler değişti mi değişmedi mi ona bakacağım. A, B'yi ikiye bölmüşüm, C, D'ye dönmüş. Her ikisi de bölündüğü için buna yıldız attım. ikiye böldüm, C değişmemiş, o zaman yıldız atmıyorum. ikiye böldüm, C değişmemiş, yıldız atmıyorum. üçe böldüm, bu defa F değişmemiş, yıldız atmıyorum. beşe böldüm arkadaşlar. Bakın burası değişmiş, bu da değişmiş. O zaman yıldızımı attım. beşe böldüm, burası değişmedi, burası değişti. yediye böldüm arkadaşlar, burası değişmedi, burası değişti. Zaten gerisinde on bir var. Bunda da bu değişmedi. O zaman diyorum ki iki çarpı beşten E B O B'ları ondur. Yanlış olan cevabım B seçeneğimde. Üslü açılımları verilen sayıların E B O B'u bulunurken tabanı ortak olanlardan üssü küçük olan alınır. Tabanı ortak olmayanlar ise alınmaz. Bakın E B O B arkadaşlar küçük sayıyı alacağım. Tabanı ortak olanlardan üssü küçük olan alınıyor. Tabanı ortak olmayanlar alınmıyor.
Buraya geldiğimde bana E B O B'larını vermiş. Diyorum ki tabanı ortak olanlardan üstü küçük olanı al. Neyi almışım? iki üzeri iki. E burası iki üzeri üç. O zaman iki üzeri iki burada olmak zorunda. Sonra tabanı ortak olanlardan üstü küçük olanı al. üç üzeri beş almışım. Burası üç üzeri altı. O zaman üç üzeri beş buradan geldi. E ben buradan x değerimin iki, y değerimin beş olduğunu buldum. Toplamları ise yedidir. Buraya geldiğimizde E B O B'larını e, bize bir olarak vermiş arkadaşlar. X, Y, Z toplamını istiyor. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Mesela ben x'e bir dersem iki üzeri bir çarpı üç üzeri dört çarpı beş üzeri z'ye de bir diyelim. iki üzeri iki, y'ye de bir dedim. beş üzeri dört. Diyeceğim ki tabanı ortak olanlardan en küçük olanı al. Tabanı ortak olanlardan en küçük olanı iki üzeri bir. Tabanı ortak olanlardan en küçük olanı üç üzeri bir. Tabanı ortak olanlardan en küçük olanı beş üzeri bir. E buranın sonucu otuz gelir. Ama dikkat ederseniz buranın sonucu bir gelmiş. O zaman ben diyorum ki iki sayının E B O B'u bir ise bu iki sayı aynı zamanda aralarında asal sayılardır. Çünkü birden başka ortak böleni yok. O zaman arkadaşlar benim öyle bir x, y, z değeri vermem gerekiyor ki hiçbir ortak çarpan olmasın. Ben o zaman diyorum ki x'im sıfır olsun, y değerim sıfır olsun, z değerim sıfır olsun. E, x'e sıfır verdiğinde burası iki üzeri sıfırdan bir gelir. üç üzeri dört geldi, beş üzeri sıfırdan bir geldi. Buraya geldiğimde y'ye sıfır verdiğimde burası bir geldi, çarpı beş üzeri dört. E dikkat ederseniz burası üç taban, burada üç taban var, burada iki ve beş. Ortak tabanım olmadığı için benim E B O B'um bir gelmiş oldu. O zaman x, y, z değerlerinin hepsinin toplamı sıfır olmak zorunda. A ve B sayıları iki basamaklı birbirinden farklı sayma sayılarıymış. E B O B'larını on iki olarak vermiş. A artı B en çok kaçtır? E B O B'ları on iki ise A ve B aynı zamanda on ikinin birer katıdır. Burada dikkat ederseniz toplamları en çok olsun demiş. O zaman on ikinin katlarını yazalım. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki, seksen dört, doksan altı. Bundan sonrası zaten üç basamaklıya çıkıyor. Peki en büyük iki katı ne? seksen dört ile doksan altı. Geldim ben bunları topladım. Buradan cevabım yüz seksen olarak geldi.
Aşağıda verilen sayılardan hangisi ya da hangileri yirmi ve yetmiş sayılarının her ikisini de böler? yirmiyi ikiye böldüm, on yaptı. yetmişi ikiye böldüm, otuz beş yaptı. Her ikisini de böldüm. yirmiyi beşe böldüm, dört yaptı. yetmişi beşe böldüm, on dört yaptı. Her ikisini de böldü. yirmi arkadaşlar yediye tam bölünmez, burası gitti. yirmiyi ona böldüm, iki yaptı. yetmişi ona böldüm, yedi yaptı. Her ikisi de bölündü. Şekilde A, B ve C harflerinin her biri harfin bağlı olduğu iki sayının ortak bölenlerinin en büyüğüne eşittir. A, B, C'nin toplamını istiyor. Şimdi kırk sekiz ile elli dördün E B O B'larını bulalım. ikiye böldüm yirmi dört. Burası arkadaşlar yirmi yedi yaptı. Yıldızımı attım. ikiye böldüm on iki. Burası yirmi yedi yaptı. Yıldız atmıyorum. ikiye böldüm. Burası altı. Burası yirmi yedi yaptı. Yıldız atmıyorum. ikiye böldüm. Burası üç. Burası yirmi yedi yaptı. Yıldız atmıyorum. üçe böldüm. Burası bir. Burası dokuz yaptı. Yıldızımı attım. Zaten bundan sonrasına da bakmama gerek yok. Çünkü ortak çarpan çıkmaz. Ama yine de bakalım. Şu şekilde tamamladık. iki çarpı üçten A değerimin altı olduğunu buldum. Şimdi kırk sekiz ile yetmiş ikiye geldim. ikiye böldüm yirmi dörde otuz altı yıldızımı attım. ikiye böldüm on ikiye on sekiz yıldızımı attım. ikiye böldüm altıya dokuz yıldızımı attım. ikiye böldüm burası üç oldu. Burası bölünmez arkadaşlar. üçe böldüm bir oldu. üç oldu. Her ikisine de böldüğüm için yıldız attım. üçe böldüm bir. O zaman yıldızlıları çarpalım. iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç. Buranın sonucu yirmi dört oldu. C değerimizi de yirmi dört olarak bulduk. Son olarak şurayı birazcık temizleyelim. Şurada arkadaşlar elli dört ile yetmiş ikiye bakalım. elli dört ve yetmiş iki. ikiye böldüm. Burası yirmi yedi yapar. Burası otuz altı. ikiye böldüm. Burası bölünmez. Burası bölündü. Şuradaki baştaki ikiye yıldız atalım. ikiye böldüm. Bölünmez. Burası bölündü. üçe böldüm dokuz. üçe böldüm üç. Burası yıldız atılır.
üçe böldüm üç, burası bir oldu. Yıldızımı attım. üçe böldüm bir, bitti. Buranın E B O B'u iki çarpı üç çarpı üçten on sekiz olarak geldi. O zaman arkadaşlar topluyorum. altı, yirmi dört, on sekiz, cevabım kırk sekiz olarak geldi. Böylelikle arkadaşlar videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.